Merhaba sevgili dinleyiciler, Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Yeni bir güne ve yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi, sizlere Milliyet Gazetesi'nin güncel sayısından derlediğimiz en dikkat çekici gelişmeleri aktarıyoruz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğitim sistemimizden dijital ekonomiye, dış politikadaki kritik hamlelerden sanata ve sosyal hayata kadar geniş bir yelpazede neler yaşandığını birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız gündemin satır aralarına doğru yolculuğumuza başlayalım. Eğitimde yaz tatili ve yeni dönem hazırlıkları. Bugün itibarıyla yaklaşık yirmi milyon öğrenci karnesini alarak yaz tatiline girdi. Ülke genelinde kutlama havası hakim. Ancak asıl dikkat çeken detay Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamaları oldu. Yeni dönemde kıyafet birliğini sağlamak amacıyla forma zorunluluğu geri geliyor. Eğitim sisteminde ayrıca kademeli müfredat değişikliği uygulanmaya devam edecek. Bu değişiklikler pedagojik çevreler ve aileler arasında çeşitli tepkilerle karşılandı. Bazı veliler öğrencilerin bireysel kimliğinin bastırılacağını savunurken, bazıları ise disiplini ve eşitliği ön planda tutan bu adımı destekliyor. Gençlik Tarım'da Fikirden Hasada kampanyası, Tarım ve Orman Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü Fikirden Hasada projesi, tarıma ilgiyi artırmayı hedefliyor. seksen bir ilde on altı yirmi beş yaş arasındaki gençlerin başvuru yapabileceği bu kamp programı sadece üretim değil, girişimcilik, kooperatifçilik ve gıda teknolojileri gibi alanlara da odaklanacak. Bu kampanya, gençlerin tarım sektörüne yönelmesini sağlarken, aynı zamanda kırsal kalkınmayı da desteklemeyi hedefliyor. Tarımda dijitalleşme, iklim dostu üretim ve ihracata dönük projeler gençler aracılığıyla hayata geçirilmek isteniyor. Ulaşımda yatırım, demiryolu ve yerli tren gelişmeleri. Demiryolu taşımacılığı Türkiye için yeniden odakta. Türkiye Raylı Sistem Araçları A Ş, TÜRASAŞ ve Aselsan'ın ortaklığıyla milli tren projelerine beş yüz milyon T L'lik yeni bir destek paketi açıklandı. Hedef sadece yurt içi değil, Orta Doğu ve Orta Asya pazarına da ulaşmak. Bu yatırımların yerli teknoloji kapasitesini artırması ve şehirler arası ulaşımı hızlandırması bekleniyor. Böylece Türkiye'nin yeşil ulaşım hedefleri kapsamında karbon ayak izini azaltma yönünde önemli bir adım daha atılmış olacak. Dış politika, İran ve A B D arasında gerilim, Türkiye'nin diplomasisi, A B D Başkanı Donald Trump, İran'a yönelik olası bir saldırı kararını iki hafta süreyle ertelediğini açıkladı. Bu gelişme, bölgede tansiyonu azaltacak bir diplomasi fırsatı olarak değerlendiriliyor. Türkiye bu süreçte barışçıl diplomasi çağrısını yineliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, haydutluk bir an önce sona ermeli sözleriyle hem Gazze'deki dramı hem de İran'a yönelik askeri tehditleri eleştirdi. İran'ın nükleer programı ve A B D'nin Diego Garcia adasındaki üslerinden yapılacak olası operasyonlar da gündemde. Uzmanlar, öyle bir operasyonun bölgeyi Libya benzeri bir kaosa sürükleyebileceği uyarısında bulunuyor. Kültür ve sanat, Deutschland über Allah ve tarihi perspektif, Alman yazar E. F. Benson'un kitabından esinlenen Deutschland über Allah sergisi, Osmanlı-Alman ilişkilerini tarihsel belgelerle ele alıyor. Ay, Abdülhamit döneminden kalan mektuplar, Kaiser Wilhelm'in İstanbul ziyaretleri ve imparatorluklar arası diplomasi adeta canlandırılıyor. Sergi, yalnızca sanatseverleri değil, tarih meraklılarını da etkileyici bir yolculuğa çıkarıyor. Alman yayılmacılığının Osmanlı coğrafyasındaki etkileri, serginin ana temalarından biri, dijital dünyada rekabet, Google soruşturması ve TikTok gündemi, Rekabet Kurumu, Google'ın P MAX reklam kampanyalarıyla pazar hakimiyetini kötüye kullandığı iddiasıyla soruşturma başlattı. Google'ın küçük işletmeler üzerindeki etkisi ve arama motoru algoritmalarının tarafsızlığı uzun süredir eleştiri konusu. Öte yandan TikTok, kişisel veri güvenliği tartışmaları sebebiyle üçüncü kez süre uzatımı aldı. Avrupa Birliği'nin dijital veri yasalarına uygunluk süreci de yakından takip ediliyor. Toplum ve adalet, şiddet olayları ve mahkeme gelişmeleri iç burkan bir gelişme. Mahkeme belgelerine göre bir kadın kuzenini denk geldi, öldürdüm diyerek katlettiğini itiraf etti. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde iki kadın cinayeti daha yaşandı. Bu haberler kadına şiddet konusunda kamuoyundaki öfkeyi yeniden alevlendirdi. Ayrıca bazı davalarda mahkeme heyetlerinin görevden çekilmesiyle yeni bir süreç başladı. Toplum, adalet sisteminden daha duyarlı ve sonuç odaklı bir yaklaşım bekliyor. Ekonomi ve dijitalleşme, yeni büyüme dinamikleri, Ticaret Bakanlığı, dijital ekonomi artık büyümenin itici gücü, başlıklı açıklamayla dijitalleşme sürecinin hızlandığını duyurdu. Yapay zeka, büyük veri, e-ticaret ve blok zinciri teknolojileri artık sadece yazılım değil, ekonomik kalkınma aracı olarak değerlendiriliyor. Ayrıca genç girişimciler için yeni destek paketlerinin ve vergi muafiyetlerinin gündeme geleceği konuşuluyor. Sevgili dinleyiciler, Milliyet Gazetesi'nin yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş tarihli içeriğinden sizler için hazırladığımız bu kapsamlı özetin sonuna geldik. Gündemin derinliklerine inmeye ve olayları sadece yüzeyde değil, arka planlarıyla da analiz etmeye devam edeceğiz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, gündemde kalın.